Evet, e, çok ilginç bir şekilde Avrupa, yani Almanya özelinde şu an beş yüz milyar euro ek paket açıkladılar. Yani beş yüz milyar euro, bunu dokuzla çarpın dört buçuk trilyon euro yapar arkadaşlar. on yılda, yani yıllık dokuz yüz, yani e, büyük bir enflasyon gelecektir. Büyük bir e, kalkınma hamlesi, şirketlere para. Çünkü Porsche'un bile satışları yüzde elli düşmüş. Böyle bir şey olamaz yani. Saçmalık. Saçmalık. Parayı açmaları lazım yani. Almanya'da yaşıyoruz. Şu an herkes Almanya'da, bak bir sürü kişi. Tamam ben hadi iş adamıyım. Sanayiyle uğraşıyorum. Gerçek teknoloji satıyorum. Gerçek iş yapıyorum. O kadar çok insanın şu an modu ne biliyor musunuz? Renault Dacia Sandero alayım. Ne diyorsun ya? Ya Sandero ya. Clio alayım filan. Hyundai i on alayım. Herkes yani zengin olan bile. Çünkü para kazanma sistemini çökerttiler yani. Kredi vermiyor, onu vermiyor, bunu vermiyor. Ama Çin oradan sürekli ithalat basıyor, ürün basıyor Türkiye şeye, Avrupa'ya. Arkadaş böyle olmaz ki. Yani şu an Çin'de berberler buradaki mühendislerden daha iyi arabaya biniyor. Ya böyle bir saçmalık olamaz yani. Gerçekten saçmalık. Avrupa geri zekalı yani. Sürekli ben geldiğimden beri diyorum, sekiz yıldan beri ya arkadaş Çinlilerle benim savaşmam için buraya fabrika açmam lazım. Fabrika açmam için bana kredi vermen lazım. Yani fabrikayı büyütmemiz lazım. Kredi yok. Abi ben cebimden niye para harcayıp fabrika açayım halk için? Batınca battın. Öyle bir şey olmaz yani, anladınız mı? Kredi, şirketlere kredi verirsin. Yani Almanya'da sürekli bir göçmenlere para, işsizlere para, işte diğer gelişmekte olan ülkelere para. Arkadaş gerizekalı mısınız? Lan sanayiciye versene. Sanayiciye kredi verirsen zaten sanayici gider. O krediyle gider Tunus'ta da fabrika açar, Nijerya'da da açar, onu da yap açar, onu da açar, öder. Tekrar kredi çeker, tekrar öder. Ya böyle bir gerizekalı. E sen yapmasan Çin yapıyor işte. Çin gidip dünyanın her yerinde nasıl liman alıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Çin Bankası diyor ki kardeş limanı aç, al kaç lira? üç milyar euro. Tamam al. üç buçuk milyar euro kredin hazır. yüzde üç faizle iki yıl ödemesiz bilmem ne. Hükümet desteğiyle birlikte adam da gidiyor yapıyor. Hop! Yılda beş yüz milyar, beş yüz milyon euro para kazanıyor. sekiz yıl, dokuz yıl, on yıl return of investment. Zaten orayı yaptığın anda oranın değeri üç milyar dolardan çıkmış oluyor on milyar dolar. Ya bu kadar basit bir düzenek. Almanlar, Avrupalılar taktı. Solcular başa geldi. Bir de solcular güya başta Rusya'yla savaşıyorlar. Oğlum gerizekalı mısın? Bir de Amerika'nın silahıyla, Amerika'nın <laughs> e, ne denir ona, e, desteğiyle filan savaşıyorlar. Kardeş böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ya savaşma. Neyse. Şu an itibariyle e, büyük teşvikler açıkladılar. Buradan çıkacak paraların çok büyük kısmı da yani Türkiye ekonomisini destekleyecektir. E, şu an Türkiye'de Artık an itibariyle yani üç ay sonra ekonomik krizin geçtiğini söyleyebiliriz. Ee, insanların çektiği acılar normale dönecektir. Türkiye'de sanayiye teşvik açıklıyor zaten. Türkiye o yönden kötü diyemem. Daha da büyük açıklaması lazım. Çok fazla ev inşaatına başlanması lazım. Ee, burada ya kısacası gördüğüm Avrupa Çin modeline Amerika önce geçti. Amerika Trump zamanında geçmişti. Yani yedi yıl önce geçti. Dünyada en çok fabrika açılan ülke olmuştu Amerika. Türkiye'den şey İskenderun'dan Adana'dan bile gidip fabrikalar gitti şey açtı. Sakarya'da da bir tane firma var. Mesela o da şimdi Amerika'da fabrika açtı. Çünkü Amerika'da fabrika açınca gümrüklerden dolayı zaten direkt teşvik gibi oluyor. Ee, bir de üstüne e, orada krediler çok kolay. Hibeler vermeye başladı devlet. Arkadaş Avrupa olarak sen de yapman lazım yani. Ya silah üreten firmalara, ne bileyim drone üretenlere, teknoloji üretenlere ya parayı akıt akıt akıt. Allah'ım ya Rabbim. Dünyanın en zengin ülkesinde ya bakın üzücü bir şey anlatacağım. Yani biraz özel. Ya burada bir emekliyle yemeğe gittik. Adam yemeği ödeyemedi. Yemek kaç lira tuttu biliyor musunuz? altı kişiye. yüz yirmi euro. Ben çok üzüldüm ya. Arkadaş ödeyemedi ya. Ne diyorsun lan? Neyse ben ödedim de yani. Tam anlıyorum yüz yirmi euro büyük para. Ama bu adam otuz beş yıl avukatlık yapmış. kırk yıl avukatlık yapmış. Yani zengin bir Almandan bahsediyoruz. sekiz çalışanı varmış. Böyle bir fakirlik. Bilmiyorum bence fakirlik ya. Yani Adana'daki herhangi bir anne baba bunu öder yani. Yani her zaman ödenen bir şey değil. Türkiye'deki herhangi bir anne baba, tamam mı? İki tane emekli maaşıyla bir şekilde yani öder yani, anladınız mı? Neyse arkadaşlar tekrar geliyorum. Bu gelişmelerin Türkiye'ye çok pozitif etkisi olacak. Para akacak. Ee, Türkiye'nin gelirinin gelecek yıllarda yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş bin dolar olduğunu göreceğiz. Ama alım gücü aslında on bin dolar gibi. Gümrük vergileri falan arttırıldığı için öyle duruyor. <coughs> Belki üreticilere büyük teşvikler ve destekler ya da işte üreticiler için daha kolaylaştırma sağlanırsa Türkiye'de bu da olabilir. İşte üreticilerin ticari arabalardan Ö T V alınmaması gibi ya da işte ticari hanelere elektrik teşviği gibi sanayiciye. İşte ticaret sana ağır sanayide çalışanlardan ve teknolojide çalışanlardan işte S S K normalde yüzde otuzsa onlardan yüzde on alınabilir falan. Böyle küçük teşviklerle Türk ihracatçısını da destekleyeceklerdir. İşte kamyonlara teşvik açıklanabilir. Belki dizelin e, kamyonlarda işte kullanılıyor, sallıyorum iki depo benzin az vergili vesaireli bir şeyler yapılacaktır yani, ben öyle düşünüyorum.
Türkiye'nin sonu güzel gözüküyor. Önü açık gözüküyor. Avrupa'da sonunda adam oldu. Yani hala tam adam olacağını düşünmüyorum ama kork, korktular yani. Sonunda korktular abi. Korkun abi. Amerika'nın silahıyla filan. Amerika'da diyor ki kardeş ben niye sürekli sizin için para harcıyorum? Siz de harcayın. Dinlemediler. Amerika dedi ki tamam ya barışıyorum ya Trump'la filan neyse. İran'la da barışacakmış Amerika. Şu an Çin, çünkü Çin aşırı büyüyor arkadaşlar. Çin ıvır zıvır şu an şunu da şunu da şunu da şunu da şunu da şunu da her şeyi Çin üretiyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bir de Çin şu an oradan gelen fazla paraya mesela Amerika eskiden ihraç fazlası verirken ya da Avrupa kredi açıyordu o gelişmekte olan ülkelere. Ne bileyim hibeler veriyor, bir şeyler veriyor ya da kendi orta sınıfına bol maaş veriyor. Onlara diyor ki Türkiye'ye tatile gidin, Tunus'a, Cezayir'e, Mısır'a bilmem ne, hani ak- akıtıyor, anladınız mı? Kredi vererek filan. Şey ne yapıyor? Çin altın alıyor. İhraç fazlası veriyor, satışlardan fazlası var. Altın alıyor, piyasaları bir daha bozuyor. Kardeş, bari satış yaptın, onunla gel Türkiye'ye kredi aç, fabrika aç. Destek ol. Türkiye senden bir daha ürün alsın. Anladınız mı? Dönsün yani. Döndürtmüyor. Yok. Hayır diyor. Böyle bir saçmalık olamaz yani. Çin'in yaptığı ayıp. Buna karşı büyük bir aksiyon gelecek. Geleceğini bekliyordum. Daha da fazla gel gelecektir yani. Bu yeni başlangıç. Bence yakında Avrupa'ya da mesela Türkiye Çin modeline çok önce geçti. Temu'yu yasakladı. Haklı. Anlıyorum her şey pahalı olmuş oluyor ama haklı yani. Oldu. Çin oradan buraya bir dolar, üç dolar, beş dolar, on sente, beş sente mal satsın. Böyle bir şey yok. Gümrüğü koyacaktır. Arabalara koydu. Her şeye gümrük koyacak abi. Her şeye gümrük koyacak. Göreceğiz. Şu an üreticilerin çağı geliyor. Yani Avrupa'dan bahsediyorum. Tekrar üretici olanlar. Tekrar üretici olacağız abi. Herkes üretici, üret, bir şey üretmeye çalışacak. Ne üretsem acaba? Ne yapsam acaba? He? <laughs> Güzel oldu. Kesinlikle bravo. Yani demek ki Trump gibi bir adam. Trump diyordu, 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 yapmıyorlardı. Al dedi, silah vermiyorum. Ee, gizli servis bilgisi paylaşmıyorum dedi. Silah da vermiyorum dedi. Para da vermiyorum dedi. Avrupa böyle toplanalım, işte ordu kuralım, Türkiye'de yanımıza gelsin bilmem ne. <laughs> Ya komik o. Anladınız mı? Arkadaş önceden yapsana. İlla sana e, yani adam kaç kere dedi yani. Ya kendi teknoloji geliştirin. Siz de bir şeyler geliştirin. Aslında şöyle de bir durum. Mesela Bayraktar bir şey yaptı. TUSAŞ yeni bir ürün yaptı. Bir sürü dronlar var. Bir sürü bombalar var. Bir sürü füzeler var. TUSAŞ'ı, TAİ'si, osu busu. Herkes çalışıyor Türkiye'de. Bir sürü tabanca üreticisi, silah üreticisi. Yani bunlar kötü bir şey ama Rusya böyle agresifse kardeş sen de yapacaksın yani. Daha da ötesi. Sadece o da değil. Ya teknolojileri, teknoloji firmalarını, girişimciliği, melek yatırımcılığı falan hepsini desteklemesi ve teşvik vermesi gerekiyor. Yani şu an Avrupa'nın çok hızlı bir şekilde kişi başına gelirinin kırk elli bin dolarlardan seksen doksan bin dolarlara çıktığını göreceğiz. Çünkü Amerika o işte iki bin on sekizde on dört trilyon dolardı. Enflasyon arttı, para basmalar filan filan şu an otuz trilyon dolara çıkardı kendini. Almanya hala dört trilyon dolardı, dört buçuk trilyon dolar. Böyle bir şey olmaz yani. Bas abi sen de bas. Çin gümbür gümbür patlatıyor geliyor yani. Ya versen de şirketlerine destek ver ya.
Ya ne demek ya? Ya gerçekten üzülüyorum. Burada bizim buraya gelen işte üniversite mezunu arkadaşlar var. İşte burada iş arıyorlar. Hı? Ya o kadar acı bir durum ki. Ya benim avukat arkadaşlar var. dört bin euro maaş alıyor. Bakın tamam şimdi dört bin euro maaş alıyor. Ev kirası bin iki yüz euro. İşte masrafları ıvır zıvır. Allah'ım bir pinti bir pinti delireceğim. Ya Çinliler orada sonsuz ürün alıyor. Sonsuz ara, lüks arabalar alıyor. Bunlar araba artık araba değiştirememeye başladılar Almanya'da. Ya ne kadar üzücü. Ne kadar üzücü yani. Lan Almanya'ya gelip X bir B M W'ye binmeyeceksem, Porsche binmeyeceksem, Mercedes'e binmeyeceksem. Ben niye Almanya'ya geldim abi? Ben zaten köyde Renault on iki T X'e biniyordum. Türkiye'de herkes şu an Clio'ya biniyor. Ya devlette işe gir. Karı koca. dört yıl sonra evet ilk Clio'yu alırken zorlanırsın. Ama Clio'yu aldıktan sonra annem baban da biraz destekler falan. Bitti. üç yılda bir onu verirsin. E, Almanya'da da Clio'ya biniyorlar. Hastane sistemi kötü. Doktorlar kötü maaş alıyor. E, sanayide yer yok. Ben şimdi değişik üç boyutlu bir şeyler üretmek istiyorum. Ortam yok. İnsanların da beyni kapalı. Hükümet de kapalı. Halk da kapalı. Yani arkadaş yeni teknoloji ben nasıl geliştireceğim? Geliştiremiyorsun yani. Ya böyle bir saçmalık olamaz ya. Biz bile Amerika'ya şu an ve İngiltere'ye gitmek düşünüyoruz. Yani İngiltere de bu arada bu düzene biraz daha geçmeyi düşünüyor sanırım. Ee, orada da enflasyon riskinden dolayı tam yapamıyorlar ama Amerika direkt bam diye geçti yani. Bravo abi. Gümrük duvarları. Gümrük duvarını koyarım. Sonsuz ürün üretirim. Sonsuz para da sağlarım. Ondan sonra bir de faizleri belli müddet sonra bir arttırırım. Tüm dünyanın zenginleri hop Amerika'ya göçer. Bir de beş milyon dolar Amerikan vatandaşı olacaksın derim. Ya ne olacak ki? Adana'da şimdi yirmi tane evi olan on tane evini satsa sallıyorum yani. iki yüz, yüz, yüz elli, iki yüz bin dolardan. E işte neyse dört beş milyon dolar bulur bir şekilde gider Amerikan vatandaşı olur. E orada alır on tane ev, anladınız mı? Neyse yani sanayiciler, atölyeciler hepsi gider Amerika'ya. Amerika cin gibi doğru yapıyor. Avrupa ise burada işte işsizlik maaşı verelim. Göçmenlere maaş verelim. Göçmenlere ne olacak? Göçmenlere ev verelim. Ya işte çevreci evler yapalım. Ya yap ya. Yani bu konunun yüzde biri bile değil yani. E göçmenlere de ver yani zaten. Ne? Göçmenlere destek verelim. Hani göçmen de gelip evinde oturmayacak abi. Yani ben şu an çoktan benim beşinci fabrikayı açıyor olmam lazımdı Almanya'da ve Türkiye'de. E Çin'le sarış, yarışamıyoruz yani, anladınız mı? Ya ben işte tam kazanıyorum. E kazandığım paraya ben niye gidip tekrar söylüyorum yani. Niye gidip fabrika açayım abi? Ben de o zaman emekliler, devlette çalışanlar böyle İtalya'da, Roma'da gezdim diyor. Ben de öyle de yapıyorum yani şu an. Tamam yani biraz çalışıyoruz, kazanıyoruz. Sonrasında ben de diyorum abi yeni yeni fabrika niye açayım? Yeni çalışanlar niye alayım işe? E ben yeni fabrika açmasam kim açacak? Artık geldik kırk kırk beş yaşına yani.
Bizler açacağız ya. Anladınız mı? Yani yeni fabrikalar, yeni atölyeler. Çin'de şu an kırk kırk beş yaşındaki adamlar yani lityum iyon aküler üretiyorlar. Kaça üretiyor biliyor musunuz? Ya şöyle söyleyeyim. Bundan on yıl önce lityum iyon akü yüz euroydu. Bizim arabalardaki akülerimiz otuz euroydu. Şu an arabalarda kullandığımız aküler kırk euroya çıktı. Yani tam yani yaklaşık görece anlayın diye diyorum. O yüz euroluk akünün fiyatı düştü altı yedi euroya. Yani şu an bunu kimse durduramıyor. Durduramıyor. Biz yani hepimiz bununla uğraşmamız lazım. Hepimiz açmışız Netflix izliyoruz. Aşk-ı Memnu bilmem ne. Kızıl Goncalar, bilmem, saçma sapan konular. Yok işte İslamcılar, yok Hristiyanlar şöyle yapmış, yok Putin böyle yapmış. Ne diyorsunuz abi ya? Üreteceğiz yani. Saçma sapan konular yani. Ya arkadaş sanayi büyük ve güçlü olursa ve sanayi ağır, güzel teknoloji üretilirse yok İslam'mış, milliyetçilikmiş, Türkçülükmüş, bilmem Ermenicilikmiş, Rusçulukmuş, Kürtçülükmüş. Bunların hepsi anlamını yitirir arkadaşlar. Yitirir. Çünkü üretmek insan doğasından gelen bir şey. O ürettiği, kazandığı parayla da evinde güzel güzel yaşar. Sonra dağlarda yürüyüşe gider, tatiline gider, uyur, bilmem ne bilmem ne. Yani e, sanayi ve üretim insan psikolojisinin ve insan sosyolojisinin en temelinde en rahatlatan, en kolay çözüm yoludur yani. En ucuz çözüm yoludur. Yani şimdi hani hep diyoruz ya Kürt P K K olaylarında mesela Türkiye yüz yüz elli milyar dolar harcadı diyoruz ona, tamam mı? Aslında onun toplam masrafı belki de dört yüz beş yüz milyar dolar. Niye? Çünkü o yüz milyar doları öyle yapmasaydık da yollar yapsaydık, tren yolu odur budur, devlet yolları filan, neyse fabrikalar açılsaydı, barajlar yapılsaydı o yüz milyar dolar elli milyar o, o böyle gider. Yani yeni fabrikalar açılır, yeni devlet vergi kazanır, vergi kazanır, kredibilite artar, kredibilite arttıkça yeni yatırım filan derken zaten oralar zenginleşir, zenginleşince işte Kuzey Irak'ta zenginleşir, Kuzey Suriye'de, Suriye'de zenginleşir. Arkadaşlar Suriye'ye biz elli milyar dolar harcadık. O elli milyar doları biz yollar, üniversiteler ıvır zıvır yapsaydık zaten o adamların zenginleşip bize turist turist gelselerdi sadece. Sadece bir şey yapmasak bak, ticari başka bir iletişim, turist olarak gelseler bile yılda on milyar dolar para getirirlerdi, anladınız mı? Ya bu kadar hızlı ve dinamik bir e, çözümdür yani sanayicilik. İlk böyle iki üç yıl sürü gibi durur ama sonrasında bir on yıl yani artık tutamazsın yani. Herkes sanayide bir şey üretmeye başlar. Ama emeklilik yaşını öyle kırk kırk beş elliye çekerek bu iş olmaz. Olmaz. Yani memur sayısını üç milyon memur yetecekken altı yedi milyona çıkarırsan bu iş olmaz. Anladınız mı? Maalesef. Yani insan kaynağı olmaz. Bakın insanlar çocuk yapmıyor Türkiye'de. Avrupa'da da aynı. Niye? Arkadaş üreteceksin. Yeni eve geçeceksin. Çocuk yapacaksın. İşte karın ya da kocan çalışıyor olacak. Diyeceksin ki vay kocam çalışıyor, ben de ona destek olayım, ben de çalışayım filan. İşte çocuklara bir, herkes birbirine yardımcı olacak filan. E şimdi böyle olunca böyle herkes şöyle. Türkiye'de bile şu an. Ya.
yirmi üç milyon evlilik yaşında insan varmış ve evlenmiyormuş Türkiye'de. Lost yani. İlginç. yirmi üç milyon kişi bir anda altmış yaşına girecek yani. otuz yıl sonra bunların hepsi bir anda altmış yaşına gelecekler arkadaşlar. Sen o zaman gör <coughs> tantanayı. Sen o zaman gör hastanelere, hastanelerde böyle yer yetmiyorlar, hastane kavgalarını. Anladınız mı? Çözüm üretimde, sanayide ve bence Almanya şu an farkına vardı. Özellikle C D U, C S U bilmem ne. Bunu yapmak zorundalardı ve yapıyorlar. Kutluyorum. Tüm Avrupa yapmalı. Ee, fabrikalar açılmalı. Yani konu net. Ve şu an hali hazırdaki fabrikalarda da sonsuz kredi kardeş. Al kardeş kredi. Ne istiyorsan yap. İnovasyon yap. Teknoloji yap. Git fabrika satın al. Abi C A T L akü firması Çin'de büyürken sen Volkswagen olarak elli yüz milyar iki yüz milyar dolar cirosu vardı herhalde, öyle hatırlıyorum. yirmi otuz milyar dolar kar ediyorsun abi. Git yüz milyar dolar satın alsana. Abi sen niye almadın bu firmaları? Getirsene Almanya'ya. Öyle yapmadığı gibi Türkiye'de, Almanya'daki firmalar da Çinlilere satmışlar filan. Allah'ım yarabbim. Neyse. Ee, umarım değişir. Türkiye pozitif ama otuz yıl sonra o nüfus yaşlanınca Türkiye'de negatif. Şimdiden arkadaşlar tavsiye ediyorum. Ee, sağlıklı yaşayın. üç, dört, beş çocuk yapmaya bakın. Bunu kendime de söylüyorum. Neyse. O ayrı bir konu.